Videomdan merhabalar arkadaşlar. Bugün kafa topunda yeni bir karakter Edgar gelmiş. Hemen Edgar'la bir maç yapalım arkadaşlar. Ben Edgar'ı alalı çok oldu. Yani birkaç gün
Let's go get him.
arkadaşlar yeni karakter Edgar.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar, ben bu karakteri çok sevdim.
Boring!
Çok güzel. Hemen bir maç atalım. Arkadaşlar, bu Edgar çok yakından vuruyor. Yani Mortis gibi ama güçlü.
Back on the grind. Don't touch the shark.
Canı hızlı azalıyor.
So lame.
Mesela öldüm. Canı çok hızlı bitiyor.
Boring! You can't make me! Ew!
Canı çok hızlı bittiği için mecburi dikkatli oynamam lazım. Mesela şimdi şöyle yapmalıyım ama öldüm.
Don't be so lame. Can't believe I have to do this.
Bu videonun amacı yeni karakteri tanıtmak. Arkadaşlar, ben daha önceden bu karakteri almıştım. Adını söyleyeyim gibi.
Salty.
Ama pek oynama fırsatım olmadı. Ama güzel bir karakter. Ve bugünlerde ücretsiz olarak Edgar'ı size veriyor.
Don't touch the scar.
Oyun. Ücretsiz olarak Edgar'ı alabilirsiniz arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Edgar'ı ben dün veya öbür gün aldım. Ama hiç oynayamadım.
I'm lagging. I'm shook. I could do this if I wanted to. Lol. Don't touch the scar. I'm shook. Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, ultisi hızlıca uçup gelmenizi sağlıyor ve arkasıyla darbe atıyor. Mesela
Get away from me!
ultisi kendiliğinden
Oh, you are so awesome.
YOLO!
Arkadaşlar bakın.
Woo!
Ultisi kendiliğinden doluyor. Ve maçı biz kazandık.
Don't look at
Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni yeni oynamaya başlıyorum.
This is so lame.
Arkadaşlar bana göre bu karakter çok güzel. Yani Tara gibi bir gözünü saklıyor. Bakın bunun bir gözü saçlarıyla kapalı, bir gözü açık. Tara'nın saçı Tara mumya olduğu için bir gözü kapalı, bir gözü açık. Evet arkadaşlar, benim kulübümün adı da Atatürkçüler. Buradan benim kulübüme gelip beni arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ve Brawl Stars videolarının daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı ve videoya abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.